Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz. Arkadaşlar bugün sizlere böyle yine kolay ve gösterişli bir örgü modeli göstereceğim. Örgümde ipim krem rengi ip, şişlerim şöyle göstereyim. üç numara şiş kullanıyorum arkadaşlar. İpinizin kalınlığına göre zaten şişlerinizi ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar hemen modelime başlamak istiyorum. Şöyle. Hemen şöyle ayarladım. Şu şekilde bir ilmek başlama tekniğiyle yapıyoruz. İlmeklerimi ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Herkesin bir yapma şekli vardır. Herkes farklı farklı yapıyordur. Şöyle bir iki tane daha alalım kenar ilmeklerimiz için. Evet, bu kadar ilmek yeterli arkadaşlar modelimizi başlamak için. Hemen bir tane düğüm atıyorum. Şöyle. Buradan ilk baştaki ilmeğimi de beraber işleyerek alıyorum arkadaşlar ve modelimizin taban kısmını haroşa yaparak devam ediyoruz. Şöyle ilk sıramızı haroşa olarak devam ettik. Şimdi bir sıra daha haroşa yaparak modelimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sıra daha haroşa yapacağız. Sonrasında modelimizi tekrar kuracağız. Bu sırayı yapacağız ve diğer sırada da bir sıra. Şimdi böyle gideceğiz. Bir de geleceğiz arkadaşlar. Sonrasında modelimizi kuracağız. Modelimiz gayet kolay ve dediğim gibi yeni öğrenenler bile rahatlıkla yapabilir arkadaşlar.
Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer e, yapabilirseniz WhatsApp üzerinden bile mesela e, eşinize, dostunuza göstererek, göndererek yani videomun dağılmasına sebep olabilirsiniz. Videom ne kadar e, çok kişiye ulaşırsa o kadar hem abone sayısı artar hem izlenme sayısı artar. Benim için bin abone önemli. bin aboneyi doldurunca hani e, kanalın onaylanması için bin abone önemli. Onun için bin aboneyi doldurdum. Benim için izlenmesi önemli. Hem saatimin dolması hem mesela para kazanmaya başladıktan sonra para kazanması için reklamları atlatmadan izlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu diğer videolarımda da ara ara söylüyorum. Evet. Şimdi modelimizi kuracağız arkadaşlar. Burası arka tarafı, diğer taraf ön tarafı. Buradan modelimizi kuracağız arkadaşlar. Modelimiz hemen <clears throat> ilk baştaki ilmeğimi işlemeden alıyorum. Sonrasındakini hemen işleyerek alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkinci ilmeğimi de işleyerek aldım. Şimdi arkadaşlar buradan şişimin başına doluyorum. Şuradan şöyle iki ilmeğimi bir alıyorum. Tekrar başına doluyorum. Tekrar içinden bir tane daha ilmek çıkartarak iki ilmekten dört tane ilmek elde ediyoruz arkadaşlar. Tekrar arkadaşlar başına doluyorum. Şu iki ilmeğimi şöyle ikisini bir alarak tekrar başına doluyorum ve tekrar bir tane daha ilmek çıkartıyorum. İki ilmekten dört tane ilmek elde ediyoruz arkadaşlar. Tekrar başına doluyorum ve bir ilmek çıkarttım. Şimdi iki tane ilmeğimiz oldu. Başına doladım. üç, tekrar aldım ve dört. İlmeklerimizi aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Dilerseniz altına bir sıra düz yapıp modelinizi ondan sonra da kurabilirsiniz.
Tekrar aynı işlemi devam ediyoruz. Başına aldım. İki ilmeğimi bir aldım. Tekrar içine batarak ilmek çıkarttım ve son ilmeğimi arkadaşlar tek olarak aldım. Modelimizin ilk başı böyle arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka tarafına geçelim. Arka tarafında modelimiz ilk baştaki ilmeğimizi işlemeden aldık. Burayı belirtelim. İşlemeden aldık. Sonra ilmeklerimizi çifter çifter alarak arkadaşlar ilmek sayımızı aynı eskisine düşürmeye devam edelim böyle. Çünkü iki iki aldığımız zaman arkadaşlar ilmeklerimizin sayısı aynı sayıya ulaşıyor. Evet. Modelimiz yavaş yavaş kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Gayet kolay, çok güzel, çabuk ilerleyen modellerden bir tanesi. Tekrar baştaki ilmeğimi işlemeden aldım ve diğer ilmeğimi de hemen yanından işleyerek aldım arkadaşlar. Tekrar başına alıyorum. Şişimin ipimi başına aldım. İlmek çıkarttım. Tekrar başına aldım ve tekrar ilmek çıkarttım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, modelimizin ikinci sırasındayız arkadaşlar. İkinci modelimizi kurduk yani. Şimdi yine ilmeklerimizi çifter çifter alarak arkadaşlar, yani iki iki alarak devam ediyoruz.
Son iki ilmeğimizi de alıyoruz. Evet. Böyle modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben size bir sıra daha anlatımlı olarak göstereyim. Tam anlaşılsın modelimiz. İlk baştan ilmeğimizi işlemeden aldık. Sonrasını işliyoruz. Başına doluyorum. İki ilmeğimi bir alıyorum. Sıraları hiç şaşırmayacağız arkadaşlar. Aynı yerden devam etmemiz gerekiyor çünkü. Başına aldım. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Başına aldım. İlmeğin içinden ilmek çıkartıyorum. Evet, son ilmeğimiz tek kaldı. Aldık. İlmeklerimizin kenarlarının düzgün olması gerekiyor arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar düzgün yapalım. Tekrar ilmeklerimizi iki iki alıyoruz. Baştakini işlemeden alıyoruz. Diğerlerini iki iki alıyoruz.
Evet, son iki ilmeğimizi de aldık. Modelimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben şimdi size önceden yaptığım modeli göstereyim. Evet arkadaşlar, biraz karanlık gibi gözükebilir ama ışığını ayarladım. Çünkü ipimizin krem rengi olduğu için tam şey yapamıyor. Biraz parlak durduğu için arkadaşlar beyaz krem rengi yani. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti benim. Çabuk ilerlerdim modellerden bir tanesi. Altını dediğim gibi haroşa yaptım. Üstünü de böyle model ayarlayarak sizlerle beraber paylaştık arkadaşlar. Modellerimiz böyle devam ediyor. Ve arkası da böyle bu şekilde arkadaşlar. Gayet kolay ve çabuk ilerleyen modellerden bir tanesi arkadaşlar. Benim modelim bu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.